Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, erkeğin dikkat etmesi gereken, uyması gereken edeplerden bir tanesi de hanımına şaka yapmakta, isteklerine uymakta ve ona karşı davranışlarda kadının ahlakını bozacak ve kendi vakarını, kendi muruvvetini, kişiliğini onun yanında itibarını düşürecek kadar ileri gitmemesi gerektiğidir. Mümin bir kula yakışan tavır orta yolu seçmesidir. Orta halli davranarak ona göre hareket etmesidir. Bakın Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. Hayrul umuri evsatuhâ. İşlerin en hayırlısı orta yollu olandır. İfrat ve tefritçiliğe kaçmadan, aşırılık veyahut da aşağılığa kaçmadan orta yollu bir şekilde hareket edildiği takdirde inşallah aile, düzen ve yuva güzel olacaktır. Kadında hoş olmayan bir şey gördüğünde razı olmadığını göstermesi lazım aile reisinin. Yaptığı yanlışa göz yummaması gerekir ve müsaade etmemelidir. Hasan-ı Basri rahmetullahi aleyh şöyle diyor. Allah'a yemin olsun ki zamanımızda hanımının keyfine tabi olan kimseleri Yüce Allah Celle Celaluhu cehenneme yüzüstü atacaktır. Kısaca yer ve gök adaletle ayakta durur. Adalet terk edilince, adalet olmazsa her şey yüzüstü olur. O halde gerek kadınların arzularını yerine getirmede, gerekse onların arzularını perdelemede, geri çevirmede orta yollu tutmalı, lazım olanı yapmalı ve böylece yuvayı selamette tutmalıyız. Alemlere rahmet Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. Len yufliha kavmun vellev emrahum imraeten. İdare ve işini bütünüyle kadına veren bir toplum asla iflah olmaz, asla felaha ermez. Kısaca kadınların hem sabır isteyen ahlakları hem de zaafları vardır. Kötü yönlerini ve ahlaklarını idare etmek için takınacağımız tavır siyaset ve sertlik, zaaflarını da idare edebilmek için merhamet ve yumuşaklık lazımdır bizlere.
Bu konuda aslında mahir bir doktor gibi davranmalıyız. Ehil doktor hastalık nispetinde ilacının dozunu ayarlar. Eğer fazlasını veya eksiğini verirse Allah muhafaza hastasını kaybeder. Bu sebeple koca ilk önce hanımının ahlakını tanıyacak, sıfatlarını iyi bilecek, fıtratını öğrenecek, sonra da ona göre muamele edecektir. Tabii ki evimizde hanımımızla zaman zaman tartışıyoruz. Tartıştığımız durumlar olabiliyor. Onun görüşlerini benimsemiyoruz veyahut da o bizim görüşlerimizi benimsemiyor. Peki bu durumda kızacak mıyız? Bağıracak mıyız? Yoksa orta yolu tutup tahammül mü göstereceğiz? Rıza mı göstereceğiz? Bakın sizlere asr-ı saadette yaşanmış olan bir kıssadan bahsetmek, haber vermek istiyorum. O da şudur. Anlatıldığına göre adamın birisi hanımını şikayet etmek üzere Hazreti Ömer radıyallahu teala anhu'nun evinin yolunu tuttu. Hazreti Ömer radıyallahu teala anhu'nun evinin kapısına vardığında baktı ki Hazreti Ömer'in hanımı Ümmü Gülsüm radıyallahu teala anha kendisine bağırıp çağırıyordu. Adam kendi kendine, ben hanımımı şikayete gelmiştim ancak şu duruma bak, herkes benim durumuma düşmüş dedi ve kapıyı çalmadan geri döndü. Bu esnada Hazreti Ömer radıyallahu teala anhu kapıda birisinin olduğunu fark etti ve kapıya çıktı. Gitmekte olan adamı çağırdı. Niçin geldiğini sordu. Adam dedi ki, efendim ben hanımımı size şikayet etmek için gelmiştim. Ancak içeriden hanımınızın size bağırıp çağırdığını duydum. Geri döndüm. Bunun üzerine Hazreti Ömer radıyallahu teala anh şöyle der. Ben hanımımın bende bulunan şu özelliklerinden dolayı, şu haklarından dolayı ona bir şey demiyorum, tahammül gösteriyorum. Birincisi, o benimle cehennem ateşi arasında bir kalkandır, bir örtüdür. Kalbim onunla sükunet bulur, teskine erer ve bu sebeple haramlardan kurtulur. İkincisi, o benim hazinedarımdır. Ben evimden çıktığım zaman malımı korur. Üçüncüsü, hanımım benim elbiselerimi yıkar, hizmetimi görür. Dördüncü olarak, o benim çocuklarımın bakıcısı ve koruyucusudur. Beşincisi, o benim ekmeğimi ve yemeğimi pişirir. İşte bu haklarından dolayı ben ona bir şey demiyor, tahammül gösteriyorum. Adam bunları dinleyince, senin hanımının yaptıklarının aynısını benim hanımım da yapıyor ya Ömer dedi.
Sen ona kızmaktan vazgeçtiysen ben de ona kızmaktan vazgeçtim diyerek evine döndü. Bizler de evimizde karşılaşmış olduğumuz bu durumlarda sabır gösterirsek selamete ereceğiz inşallah. Rabbim Celle Celaluhu hakkıyla sabredip evinin düzenini koruyan ailelerin arasına, zümresine bizleri de ilhak eylesin. Amin.